Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hileli Brawl Stars'ta bana görev verecek yapamaz. Dilediği kadar ne yapacağım arkadaşlar. Şunları almıyorum. Yoksa bütün karakterler alıyor ve max oluyor. Bir level'dan başlıyorum. Hangi modda oynayayım? Kazanmamam lazım benim. Furkan ona uğraşıyor.
Dur. Top. Dur ya da Hasan abinin en kötü olduğu mod. Elmas kapmacada 5 düşman öldür. 5 düşman.
Oo, ki. Öldürürüm ki.
5 düşman öldürmen lazım.
Ama yanına giremem işte, o sıkıntı.
Görevim bu.
Selim var sadece. Hayır.
Yapamazsan da 4 mega.
Ben şunların yanına bir girebilsem, bir girebilsem. Yanlış kişi ortaya attın ama öldürdüm. Sayılır bam.
Sayılmaz. Şanslısın.
Ya üf, adamın canı çok az kaldı. Şimdi az.
120 kalmıştı herhalde.
Ben alamadım. Ya. Bir kill.
1 kill.
Bir kill.
2 3. Arkadaşlar 3 kilo var. 2 kill daha alması lazım. Zorunlu.
Aa, vurdum. Çok az canı kaldı ya.
Arkadaşlar bu arada bunu hileli de yapıyoruz.
Zaten söylemiştim başka. Yoksa biz bu kadar elmas nasıl kasalım? 4 mega kutuluk elmas nasıl kasmamız gerekir? Biz oyuna para yatırmıyoruz. Kesinlikle.
Ne ulti alsan?
Çok kolay ama adam beni öldürüyor. Arkadaşlar Seli'yi de anlattılar ya. Daha ne vereyim? Aa, bana niye oynuyorsunuz? Bunlar da görev yapıyor herhalde.
Sen aldın. Bir killin kaldı.
Hayır, hayır.
Aldım aldım.
Ben arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Sıra sen bana görev versin Hasan abi.
Arkadaşlar sırada Furkan'a görev vermeyeceğim. Diğer bölüm vereceğim. Şimdi hesaplaşmada deseydin daha mantıklı olurdu. Neden diye soruyorsun. Çünkü elmas kapatada adamlar doğuyor ama hesaplaşmada doğmuyor.
Hesaplaşmada imkansız bir görev vereceğim arkadaşlar. Mega açmasını istediğim için 9 kilo aldım.
Kaç mega?
5. Yapın arkadaşlar, imkansız görev verdim. Neredeyse imkansız. Ha? Senin yük kırmaman lazım.
Direkt rush oynamam. Bir de benim yükseltmem lazım. Ben karakter yükselteceğim. Aa, adama bir tane koydu.
Evet arkadaşlar. 5 mega açıyor.
1
Çıkmadı.
2
Çıkmadı. Niye çıkmıyor ya?
3 4 5.
Arkadaşlar karakter çıkmıyor.
Allah Allah. Çok garip. Tekrar.
Bu sefer ise yol ayrımı gir. Haritaya bir bakalım. Tamam. Bunda birinci olmaya çalış.
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birinci olmam gerekiyormuş. Geldik hemen.
Birinci olamazsa 12 mega kutu açıyor. 12 arkadaş.
Ama arkadaşlar ben karakterin level'ını arttıracağım. 6 level. Bence cadı Shelly olmayacağım. Altın Shelly. Altın Shelly falan çok güzel gözüküyor ya. Aa, birinci olmak için bir şey almam lazım. Hayır, hayır, hayır. Git buradan. Git buradan. Saklandı. Bir şey yapamam. Herkes uzak oynayacak. Farkındayım bunun. Ama ya bu nedir? Arkadaşlar herkes uzak karakter. 12 mega kutu gidiyor. Zaten hileliyiz. Ne olacak? Hasan mı? Hasan. Hasan gelme Hasan. Kendim kendimi öldüreceğim.
Hasan abi adını verdi.
Hasan. Arkadaşlar zaten adım başlıkta yazıyor ki. Hadi.
Doğru.
Yam bam bam. Bam.
Hasan abim 5. ya.
Uy, ne koydum ikisini de. Ha, adam gelecek bana şimdi. Oh. Hayır, hayır, hayır. İkinciyim. İkinciyim. Al sana. Al sana. Sen de bir git ya. Balonunu bir de balon çıkartıyor ya. Hayır, niye burada doğuyor? Ben ona şaşırıyorum. Ben ilk şaşırdığım şey o. Ben şimdi uh-oh diyeceğim bir şey var. Hayır, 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 hayır. Şimdi dam dam dam.
Dördüncü arkadaşlar 12 mega kutu açacak.
Şimdi üşeniyorum.
Hasan abim için iyilik bence. Gerçek hesapta olsa kötü.
Arkadaşlar bu son görev olacaktı.
Zaten
Büyük bir ihtimal çıkış. 12 mega 1
Yeki geldi.
2
Keşke uzak gelseydi ya. Kimse yakın oynamıyor ki.
1 3 4 5 6 7 7'de bir şey çıktı. 8 9 10 11. Hadi 12'den var bir şey var. 12 ve bitti. Maalesef, maalesef, maalesef. Şimdi ne alayım? Bu da son görevlerden olacak. Şöyle
El Primo al Hasan abi.
bir dakika yükseltelim de hepsini. Hangi skinini alayım onu da söyle.
Yeki al ya da.
Olsaydım
Skin'in de bu.
keşke. Bu görevim.
Görevim savaş topunda.
Tamam.
Bir golünü sen at.
Bir gol atacağım, tamam.
Şimdi haydi destur. Bam bam bam. Bir tane bayağı vurdum. Oldu şu an gol attı ne? Kalkan alalım ki az canımız gitsin. Kalkan aldım ama kalkan da direkt bitti. Hayır. Attım ama attım ama gol gelmedi. Çok şanslısın.
Orada ultiyi harcamasaydı gol atabilirdi.
Çok güzel he. Süper oynuyorsun. Hayran mısın sen? Geleceğin hayrası.
Bas. Bir gol atman lazımdı.
Hayır ya.
Video 10 dakika olunca arkadaşlar bitti.
Arkadaşlar şu görevi yapalım biz bir ya. Ama diğerki bölümde cezası belli olacak. Siz de biraz heyecanlanın. Adam bilgin geleceğin hayrası. Dalga geçmiştim de. Tövbe tövbe. Şu ben seni biliyorum. Allah. Bismillah, bismillah. Şu adam gerçek ama. Değil mi lan? Ömer, Ömer bana ataydın goldü ya.
Bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar yok. Eşitlik büyük bir ihtimal. Arkadaşlar ben bir görevi yapacağı yakın olur. Bu
Dur.